Şimdi önceden çok harcardım. Hani şuursuzca, şuursuzca diyeyim şöyle aslında hani çok fazla değerini bilip de hani aa zaten var, zaten benim kazandığım değil ki, zaten gidiyor bu kadar var. Aa tamam bunu mu istiyorum ben? Şu marka, bu marka, bu kadar, hani neyin ne kadar olduğunu, özür dilerim bunu söylediğim için ama hani evet buna hani şımarık kendini bilmez de diyebilirler. Öyle değil. Ona şeyim yok, alakam yok. Hani neyin ne kadar olduğunu e, ya da değerini böyle anlayamıyorum. Hani bu bu kadar verilir mi ya da buna bu kadar verilir mi kısmında çok yokum. Önceden neydi? Oo, bu markaysa eğer işte bu kadar ödenmeli. Evet. Pardon. Hani şu an <laughs> anladım. Neden? Hani aynı kumaş, aynı belki hani style bilmem ne, hani aynı şeyden çıkmış. Tamam. O yüzden zaten onlar çok büyük branding markalar oluyorlar ve bu şekilde hani başarılı oldukları için onların inanılmaz büyük hikayeleri var. Ama bir yandan bana çok aptalca gelmeye başladı. Arkadaşlar bu kadar para harcanılır mı yani? Bu kadar harcanılır mı? Ne yapıyoruz biz? Bir tane ceketler bilmem neler şimdi.
Kapitalizmin kölesi olmayalım. Yapmayalım.
Anlayalım.
<laughs>
Sonra diyorum ki hani mesela Şeyma sen böyle hani artık kendime de sorduğum oluyor. Harcayamadığın için mi? Hayır, harcayabilirim. Hani yine alabilirim, harcayabilirim. Öyle bir durum değil. Sadece bana böyle e, anlamsız gelmeye başladı. Hani çok fazla. Önceden belki gelmezdi. Böyle bir üç senedir çok anlamsız gelmeye başlamıştı. Hani üç sene öncesinde.
Güzel.
Bu sene zaten iki senedir iyice hani o moddayım zaten.
Güzel bir farkındalık oluşmuş.
Ben evet. Değil mi?
E, güzel olsun. Peki kazandığın parayı nereye yatırıyorsun?
Bence de. Yani yatırdığım şey... Em, yani şöyle klişe bir şey, yani kendime yatırıyorum diyeceğim de e, yatırdığım aslında hani böyle gerçek bir yatırım olarak hani ev aldım, şunu aldım böyle bir şey diyemem. Hani öyle bir durum yok. Ama